Times'ta hediyelikçiye giriyorsunuz, böyle gift dükkanı. Bavullar, şapkalar, takılar, magnetler, her şey var. New York'a yolunuz düşerse tabii ki böyle hediye almak isteyebilirsiniz. İster kendinize hatıra, isterseniz sevdiklerinize hediye. Bak on yedi dolar. Boyut ne kadar? Yani şu kadarcık bir şey.
on beş santim, on santim.
Ufacık bir şey. on yedi dolar, on beş santim bir şey. Yani turist öpmeceye gelmişler burada. O yüzden aynen. O yüzden Times merkezde böyle alışverişe gerek yok ama size yine de göstermek istedim. Şöyle kartpostallar falan da var. Bir buçuk dolarlar falan bunlar. Valiz falan burada alınmaz zaten yani. Ama Manhattan'da fiyatlar bu şekilde genelde.